Madde bir, bu e, böyle dans yarışması ve benzeri şeyleri Türk kamuoyunun gündemine getirip gençlerin e, rağbet etmesine efendim açık hale getirmek e, hem o gençlere karşı bir iyilik değildir, kötülüktür, hem de ülkeye. Bugün ve bütün haline Türk milletine, Müslüman halkımıza bir kötülüktür. Neden? Çünkü görüyoruz orada ara sıra, ara sıra bakıyoruz da. Yani o dans dediğiniz şey e, filozofun dediği oluyor. Yani e, neden yatakta değil de ayakta diye sorusu vardır filozofun. Yani Fransız filozof öyle demiş, seyretmiş. Güzel de demiş, neden yatakta değil de ayaktadır?
Evet.
Bu rezalettir. O dans filan değildir. O rezalet. Geçelim bir. İkincisi, e, bütün halinde Türk gençliğinin maruz kaldığı tehlikeler dini, milli duygulardan uzak, çalışma, kazanma, efendim terleme, dolayısıyla e, helal yoldan zengin olmak gibi duygular kenara itiliyor. Böyle kısa yoldan, kısa yoldan işte dansta birinci olacak, şarkıda birinci olacak, bilmem nerede ne derece alacak, futbolda birinci olacak, ileri atılacak. Dolayısıyla e, hayatını kurtaracak, popüler olacak, zengin olacak. Böyle bir anlayış pompalanıyor sürekli. Bunu televizyonlar yapıyor, gazeteler yapıyor, bir takım bilinçli, iyi niyetli olmayanlar yapıyor. Sonuç nedir? Bugün gençlerimizin büyük bir kısmı Avrupa'da, Amerika'da yaşamayı esas alıyor. Yüzde otuz gençlerimizin maalesef. Bunlar iyi şeyler değildir. Bunlar bize on iki Eylül'den sonra gelen rejimin getirdiği yozlaşmanın ifadesidir. Bunlar yozlaşmadır. Kendi benliğinden uzaklaşmadır ve de hayatın gerçeklerinden uzaklaşmaktır. Gerçekler terlemekle olur. Çalışacaklar, kazanacaklar, meslek edinecekler ve merdiveni de tek tek çıkacaklar. Öyle kalkınıp zengin olacaklar. Hurra bilmem neyine kazandı. üç beş on gün şunun bunun elinde dolaşacaklar. Onunla zengin olacaklar. Bunlar yanlış şeylerdir. Biz bütün bunları bir bütün halinde dini ve milli kültüre vurulmuş bir darbe olarak kabul ediyoruz. Ediyoruz. Türk milletine, Müslüman halkımıza karşı bir düşmanlık olarak algılıyoruz.